Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere korku oyunu oynuyoruz.
Ne? Ne? Bak ben buraya. Bak ben bu yönüne. Aman aga sen duvar dibine mi sinmişsin? Aman aga tekeli de havada mıymış? Aman aga minnoş.
Bakalım tavukçuklarımız yumurtlamış mı? Merhaba tavukçuk. Bakalım yumurt... Ananın! Seni var gebertirim ha piç. Ana.
Senin anayın amına koyarım. Orospu çocuğu seni piç. Valla billah Alter, was ist das denn, Alter, ya?
Puh senin ananın ağzını şeklini sikeyim. Dış fırçasız orospu çocuğu. İnşallah hayatı ömrünce boyunda karyesle gez. Doktorlara git doktordan.
Kalk be çocukları. Alsanız lan. Sizi amına koydum. Ali Baba sur dibine pezevenk. Amına pezevenk.
Senin ben o ananın amına koyayım orospu.
Ananın amına koyayım ipneleri sizi çıkarttı bize.
nokta com'da da.